Değerli temsilcileri, TEMA Yönetim Kurulu Başkanımız, Beyliler, Mesudiyeliler, Korganlılar, Kumlular, Ordulular. Yapmak üzere Sayın ve çok sevgili Deniz Ataç'ı buraya davet ediyorum.
Ne yazık ki biz bir maden tehdidi altındayız ama maden derken lütfen bunu tüm madencilik faaliyetlerine karşıyız gibi algılamayınız. Öyle bir yaklaşımı yok TEMA'nın, hiçbir arkadaşımızın da yok. Çünkü maden de hayatımızın bir parçası. Fakat bir süredir ilk aslında Bergama sonra Artvin'le devam eden bizim vahşi madencilik dediğimiz ya da sömürge madenciliği denen dördüncü gruptaki metalik madenlerin çıkarılma şekline itirazımız var. Yani bunların açık havada binlerce ton siyanür ya da sülfürik asit kullanarak çıkarılması o bölgeye çok ciddi tahribatlar yapıyor ve onu daha sonra ne yazık ki rehabilite edemiyoruz. Böyle bir yöntem yok.
Bu sondajlar ormanların ve meraların ilk yaralarıdır.